Hello everybody, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Prepositions of Place, yani yer edatları. Haydi başlayalım ama başlamadan önce sağ alt köşemizdeki e, abone olun tuşuna basarsanız memnun olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Prepositions of Place yani yer edatları. Nasıl Türkçe'de üstünde, altında, önünde, yanında söylüyoruz. Onun gibi İngilizce'de bunları prepositions of place yani yer edatları deniyor. On, in, near, next to, in front of, under, opposite, between, on the right, on the left, behind şeklinde yer edatları var. Bunlar isimlerden önce kullanılıyor. Biliyorsun Türkçe'de sonunda kullanılıyor. Mesela birinci örneğe bakalım. I put the ball on the box. E, topu kutunun üstüne koydum. Ama Türkçe'de kutunun üstüne. Yani üstüne kelimesi sonradan geliyor. Ama İngilizce'de e, isimlerden önce kullanıyoruz. On the box. E, kutunun üstünde. The ball is in the box. Top kutunun içinde. In the box. Kutunun içinde. There is a tree near the house. Evin yakınında bir ağaç var. Evin yakınında. The ball is next to the box. Top kutunun bitişiğinde, yanında. Gördüğümüz gibi. My father left the car in front of the house. Babam arabayı evin önüne bıraktı. Left bıraktı biliyorsunuz. Evin önüne bıraktı. In front of önüne, önünde. Where is my Where is my ball, mommy? Anneciğim, e, top nerede? Topum nerede? It's under the chair, honey. Sandalyenin altında tatlım. Sandalyenin altında. Under the chair. Emre is opposite Merve. Emre Merve'nin karşısında. Opposite karşısında. A child A child is playing between a tree and a car. Bir çocuk bir between a tree and a car. Bir ağacın ve arabanın arasında oynuyor. Between a tree and a car. Bir ağacın ve bir arabanın arasında. The girl is on the right. Kız sağda. The boy is on the left. Erkek solda. Ya da the girl is on the right of the box. Of the box diye de ekleyebiliriz. Kutunun sol, solunda, sağında. There is a ball behind the box. Kutunun arkasında bir top var. Behind the box. Kutunun arkasında. Evet arkadaşlar, e, bol bol alıştırma yaparak pekiştirebilirsiniz. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. See you later.